Ah be abi, sevmediler mi seni Jett?
Kanka sevmediler ya.
Ayıp etmişler lan.
Onların ayıp olsun.
Böyle adam sevilmez mi?
Ben de aynen onlara öyle dedim.
<laughs> Ne alaka?
Clove, sen de beni seviyor musun?
Yazdım ya lan. Karşı takıma yazıyordum.
Abi bana sessiz söyle, ben sessiz duymak istiyorum.
Seni seviyorum canım benim.
Harbiden mi lan?
Harbiden. Yerim seni. Neydi ben yedim ya reis.
N T B.
Benimkini mi? Clove.
Sayda girebiliriz.
Evet, benim neydi bana.
Çünkü ben varım takımda.
Oy. İşte abi bu adam sevilmez mi ya?
İyi değil mi? Eyvallah eyvallah. Lan böyle yazınca kendimi kendimi <laughs> escort gibi hissettim böyle yaz- Daha bir daha yazmayacağım ya aşağıdan bir şey.
Ayıp ya.
Ya Çık oğlum. Çıktı ve vurdu.
Oraya
yüz on Clove short'ta.
Clove. Nerelisin kanka?
Ben mi? Samsunluyum ben.
Ha.
O bize yakınsın ha Clove.
Yakın değilim maalesef. Ben Bursa'da oturuyorum.
Bir an beğenmeyip
Samsunluyum şu an.
Yok, mem memleket olarak söyledim.
geri attın sandım Sage.
Yanlışlıkla oldu.
<laughs> Tamam.
Almıştım da.
Bu arada senin kız olduğunu oyun başlamadan nedense hissettim. Böyle bir içime doğdu.
Sude değil mi ismi de?
Benim benim adımdan da çok belli bu arada.
Dikimden değil mi?
Hissettin mi?
Seninkini mi?
Evet.
Yok, seninkini hissetmedim ya. Özür dilerim.
Ha bir dakika, kız kızayız şu an. Aldı. Ya.
Oha, nasıl oldu böyle bir şey?
Ama bize bu anı yaşatmadınız yani. Teşekkür ederim.
Evet.
Susacağım bu saatten sonra konuşmuyorum.
Bir daha olmasın lütfen. Tamam tamam, üzülme. Ama alacakmışız. Lütfen konuş. I beg you.
Oha, ne diyor?
Sen alsana Spike'ı ya. Beni seviyorsan.
<laughs> Seviyorum.
Bu çocuk beni harbi seviyor ya.
Two seconds later.
Önümde. Clove.
Aa! Görmedim.
Clove sen, sen beni sevmiyorsun ha, ben sana diyeyim.
<laughs> Top mid. <laughs> Ne yapıyorsun? Geldi. Ritüel yapıyorlar ya.
Tam kalkan çeksene Clove.
Ayrılacağım ya, bir saniye düşünüyorum.
Kalkan zaten iki tane var lan, neyi düşünüyorsun?
Hayır, onu, onu değil. Oha, yeniyoruz lan. Ben varken nasıl yeniyoruz?
Ayıp oluyor ama biz yok muyuz?
G G, elinize sağlık.
Sellover, mellover. Seyda bu kartlık ne böyle?
Kanka çok güzel.
Yemin ederim açken bakamazsın buna.
Canım çekti diye koydum.
Evet, çok güzel duruyor. Ne yap?
Yazdım, gördün mü sana?
Ne yazdın? Reko girek ne olur? O Mroxsi. Oo, Sellover.
Helal.
Kötüler lan.
Arka var. Window dikkat.
Kanka yabancı serverdayız. Heaven. Heaven, heaven, heaven.
Arka arka.
Seyda yabancı server.
Bir heaven bir arka. Ananı satayım. One behind guys.
Where are they? Any info? One here.
Heaven one at least.
One more. One more.
Ah.
Vuramadım lan onu. Heaven. Thanks. Oynadım. Lan ölüyordum lan.
Helal.
Nice Jett.
Kanka.
<laughs> Oynuyorum valla. İki tarafta var. Helal. Git git üstüne git. Soldan soldan.
Yes, outlaw.
Helal.
Oh be. Thank you. Smoke geldi.
Eight.
Ah be.
Good job.
G G's.
G G. on iki kere ölmüşüm. İnşallah M V P'li ona vermez. <laughs> Wow.
Vay be Mroxsi.
Uy.
Reis abla bela bela.
Durun.
Oy Reis abla.
Teşekkür ederim Neon.
Reis abla.
Neon. Efendim.
Ee, Jett sana çok tatlı dedi.
Teşekkür, teşekkür ederim Jett. Reyna'ya güldüm ben, yanlış anladım. Reyna.
Yani sen bana kız ha o.
Re
Dişi o dişi.
an
Konuşamıyorum. Ağzımda yemek var.
Afiyet olsun. Jett'in kız olduğunu anladım ya.
Reyna abi mi? Ben öyle yorumladım çünkü.
Reyna neden erkek oldu direkt? Belki o da kız.
Değil. Bu işi kitabını yazdım abla.
Allah Allah, nasıl oldu o? on yedi yaşında bir de.
Yok, sürekli Valorant oynuyorum. Ondan. Kızların Japonca isim koymayacağını biliyorum mesela. Hatta o Çince de olabilir. Çince.
Çince. Ama koyuyorlar ya, ben denk geldim.
Bu kadar uzun olmaz hiçbir kız ismi.
G G, elinize sağlık.
Senin de abla.